Evet arkadaşlar, yine video çekeceğim. Pardon bu video. Yani bir tane video vardı ama oyun dondu. Ben de dondu diye çıktım ve geri giriyorum. Şu an elimizde ne var? Hepsinden on tane açacağız. Omega kutudan on, hiper şarjdan on. Yakup kardeşimiz demişti. Ben de hepsinden on tane açıyorum. İlk onluğumuz geliyor. Tabii ki hepsinden on tane açarsak çok güzel şeyler çıkıyor. Şöyle ama on tane sayısı açacağız. Yani yüz tane artı. Yakup kardeşimiz demişti ki hepsinden on tane aç. Ben de açıyorum. Yorum yapın. Söyleyin şunu aç şunu aç falan filan. Ben de yaparım. Parlıyor. Brock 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 yani. Şöyle üçüncü karakter çıktı. Hadi dayı. yedi oldu galiba. üç tane kaldı. Ya hiç hızlı açılmıyor ki. O kadar yavaş ki ölü kutular. dokuz galiba. Ve sonuncuya geldik. Oha. Baykuş. Yuh. On bir yazılı kostüm daha vermelisin dayı. Vermedi, on tane de star drop'umuzu açalım. Ya dayı ne söylüyorsun? Ananı avradını. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah. Gizemli. Destansı. Bu videoyu Yakup Paşa özel yapıyorum. Siz de bana yorum yapıp istediğiniz şeyi yapabilirim. Destansı. Allah. Melekten on tane. Ya bunlardan bir tane açacağım. Bunların açılması uzun sürüyor. beş yüz. Okey. Savaş kutusundan da yuh. Savaş kutusundan Daryl çıktı. Çok şanslı bir hesap benimki. Yani Daryl çıkması çok zor. Şöyle sekiz dokuz on, tamam. Bir, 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 bir. Tepeye çıktı Dynamite.
Dörtte karakter çıktı. En son bakacağız kaç karakter çıkacak. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, pardon buna bastığım için. Şu an dokuz değil. dokuz, ona geliyoruz. Bismillah. Çıkıyor, çıkıyor galiba. Griff, Griff iyidir. Ya on tane omega açtığımda ne çıkacak? Mega. on tane mega. Karakter çıktı bile. Aş, S, S, ya Aş, S. Tamam. Bir tane daha geliyor.
Rosa is my name.
Videonun sonunda kaç karakter çıkacak merak ediyorum. Şu an dördüncüye geçiyorum. Beşinciye geçiyorum ve Nita. Nice. Canlı yayın nereden yapılır bilmiyorum. E, yapardım da. Yapmayı biliyorum. Yediye geçtik. Ama canlı yayına çok kişi gelmez yani. Herkes kendi işine bakıyor. Sekiz. Herkes kendi işine baktığı için ben de öyle canlı yayın yapmıyorum. Normal video atıyorum. on. Tamam. onuncu da geliyor. Bu videoya like atanlara, bu videoyu abone olanlara, bu videoyu bildirimleri açanlara, kanalıma abone olanlara, herkese açıyorum. Pearl çıktı, nice. Şimdi bundan on beş yazarsa tarih yazacağız. Ama bir karakter. El Primo. O gün benim arkadaşım on beş yazdı, çıldırdık. beş karakter. Oha, on dört. on dört. on dört. dört parlıyor, dört. on dört. on dört. Hayatımda ilk kez on dört yazdım. Hayatımda ilk kez. Yuh. Barley çıktı. Poco Loco çıktı. Colt çıktı. üç Ender. Sam çıktı. on dört. Yuh. Yuh. on dört. İkinciden de on dört yazamazsın be. on bir. Bu. Oh, bitirdim şunları ya. Bakacağız sonra ne kadar karakter açacağız. İlk karakterimiz ilk şu an dörde geçtik ya. Dörtte vermedi aga. Bu sıktı be aga. Beş. O beşte de veriyor.
Bundan kit çıkarsa kanalımı kapatıyorum. Oh, Squeak çıktı. Kit çıkmadı da. Yani Squeak çıksaydı, yani kit çıksaydı ayvayı yemiştim şu an. Elhamdülillah. Squeak çıktı. Al yedi yedi. Bir tane daha çıkıyor. Daha yeni tarih yazdık. Bismillah. Rico. Daha yeni Rico çıkmamış mıydı ya? Yoksa bana mı öyle geliyor? Efsanevi. sekiz yok yok dokuz yok. Ems ve onuncuya geldi. Arkadaşlar karakter çıkar mı bilmiyorum. Uy! Surge! Surge! Surge ulan! Surge! Son karakterimiz efsane bir karakter oldu. Surge çıktı. Bu çok iyi oldu. Ve Surge de çıktı artık. Ondan hiper. Surge'ün hiperi. Shelly. Hiperden inşallah güzel şeyler çıkar ya. Karakter çıkar yani. Karakter de çıkmaz, on tane hiper şarj nedir ya? Neyse açtık bu kadar. yirmi beş karakter mi? Yok, yirmi karakter. yirmi karakter çıkarmış olduk. Hepsinden on tane açmadık. Yani resmen hepsinden on tane açmadık. Neyse. Bu efsaneyi de bundan ki çıkar ya. Kit çıkar. Ya Griffin kostümü çıkar. Yok atmam Griffin. Oo. Leylor yok ama. Yok. Oyun kası. Şey, şey oynanışı. Neyse videomuzu hemen bunlar burada sonlandıralım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.